Selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere pırasalı ve ıspanaklı bir krep yapacağız. Neyimiz var? iki tane yumurta, yaklaşık elli gram kadar ıspanak, bir sapın yarısı kadar pırasa ama kalın bir sap gördüğünüz gibi. Daha sonra iki yemek kaşığı yulaf unumuz ve baharatlarımız var. Baharatlardan da tuz, pul biber, karabiber ve kekiğimiz var. Evet, başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi ilk başta bir hem karıştırıyoruz hem de ovuyoruz arkadaşlar. Sebzelerimiz yumuşasın istiyoruz çünkü daha kolay pişiyor. Evet, şimdi kabımıza aldık. Yumurtalarımızı kırarak başlıyoruz. Yumurtalarımızı kırdık ve iyice dağıtıyoruz içine. Şimdi yulaf unumuzu ekliyoruz. iki yemek kaşığı kadar. En son baharatlarımızı ekliyoruz. Evet, çok az yağ koyduk ve iyice yaydık. Şimdi karışımı döküyoruz. Evet, yaydık tavamıza. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte pişecek. En son kızarması için çok azıcık altını açabilirsiniz arkadaşlar.
Önceki zamanda bana gelmek istedi. Şimdi kaçışlar.
Ama içinin pişmesi için kısık ateşte pişirmeye özen gösterin. Evet arkadaşlar, pişti. Afiyet olsun.